Evet, bu margas bu. Kumluca'dan geldi.
Maşallah.
Bakın. Burada da var üzüm üzerinde.
Kalsın, evet.
Geçen sene çubuktan dikilmişti bu.
Bir tane daha var orada bak.
Üzümü bile var bakın.
Maşallah. Evet, Margas.
Margas.
Ormana da başladı ürün vermeye.
Ondan sonra şurası Tekirdağ'dan gelen üzümler.
Pembe çavuş mu?
Pembe çavuşlar. Baksana gelişimlerine, çok güzel oldu.
Evet, Tekirdağ pembe çavuşu.
Şöyle. Sanki 2 senelik fidan değil mi?
Evet, maşallah çok güzel.
2 senelik. Çubuktan yetiştirme. Şuranın birçoğu dimrit.
Ormana mor dimrit.
Ormana dimrit şöyle. Ama çoğu kurudu, narin olduğu için.
Tabii zor bir şey.
Biraz dimrit şöyle. Senin gönderdiğin şurası.
Evet. Beyaz dimrit.
Beyaz dimrit. Yaprağı falan çok harika. Yumuşak bir yaprağı var. Burası bizim köyün arilesi yine. Arili.
Bu kimden alınan arili?
Bu da Nevzat arkadaşımızdan alınan arili bu. O bağın evinin önünde bir tane asma var ondan. Ondan sonra şurası Yeşilköy beyazı.
Hı hı.
İstanbul'dan gelme senden. Yine şurası beyaz dimrit şuraya kadar.
Evet, beyaz dimrit maşallah çok güzel verimli olmuş sende.
Güzel. Hemen hemen zayiat yok gibi bir şey, baksana çok güzel gelişimi de var.
Bizim dimrite göre nasıl? İri.
Yaprağı güzel. Yumuşak bir yaprağı var.
Yani bizim dimritin
Tabii üzümünü görmedim tabii daha. <laughs>
Bunlar kırmızı çavuş.
Ha, kırmızı çavuş biraz şöyle.
Görünce hemen tanıdım.
Ondan sonra şurada ne var? Göl üzüm şurası.
Yani Konya Hadim'den gelen.
Bak burada da zayiat yok gibi bir şey sayılırız.
Bu Arili'nin bir çeşidi ama Arili daha farklı tabii.
Burada ne var? Bal bal şurası.
Bal bal. Kocaeli'den gelen bal bal.
Orada ne var? Siyah lokum şurası.
Heh, siyah lokum üzümü de çok sofralık. Harika bir üzüm.
Ondan sonra pembe çavuşların çoğu kurudu. Şöyle bir sıkıntı oldu bunlarda.
Büzgülü, pembe büzgülü bu galiba bunlar.
Pembe, pembe büzgülü.
Pembe büzgülü çok tatlı. Olduğunda kabuğu incelen, ilk başta sert gibi olan çıtır çıtır bir üzüm.
Evet.
Evet.
Yine ben sana getiririm.
Dimlit, ormana dimliti.
Orman dimriti bu.
Evet.
Gelişimleri güzel olanlar da var, güzel olmayan tabii.
Mor dimlit dediğimiz ormana ait olan Nadık Sağlam maşallah. Arili herhalde.
O areli.
Salaman'ın Ali'nin Arilisi var. Birkaç çeşit seneye de
O Ömer Tüzün'ün arelisi az önceki yerlerden.
Saray Çavuşu dediğimiz.
Pembe çavuş, saray çavuşu.
Beylerbeyi Sarayı'ndan gelen Arililer. Yine burada tekrar diğer Arili. Bu Arili %40 bir verim verir.
Demir.
Dimlikler de böyle. Onun için bakımı çok zordur. Evet, fidanlar ormana bağları için hazır.